Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda gelen yeni güncellemeyi e, tanıtım yapacağız. İlk önce neler gelmiş ona bir bakalım. Buradan bakıyorduk. Bakalım neler gelmiş. Şey zamanki gibi falan oralara bak bakmayalım biz. Şimdi ilk önce şu kule vardı zaten. Yine var. Burası neresi acaba? Aa, burası gelmiş. Bu arada bir bakalım bakalım. Bunlar var tabii ki de, her şey çok pahalı. Hiç. Ee, bir şeye geçelim, meydana falan gidelim. Ve yine pati var. Abi bu patileri ne çektiniz siz ya? Bu arada arkadaşlar şuradaki yaz işte sahil alanındaki o yer gitmiş, buraya yerleşmiş. Bence çok güzel olmuş yani, fazla yer kaplıyordu orada. Mesela var, ben hamak çok güzel değil mi? Evimizin önüne koyabiliyoruz bu arada bu hamakları. Bir YouTuber'da görmüştüm. P K X'de Creator mama. Ee, burada böyle e, bir tane kuş oturmuş. Yani böyle şey yapabiliyoruz. Dediğim gibi buradaki şey kalkmış. Ama bazı şeyler var. Örneğin şuradaki mağara. Ve arkadaşlar şurada P K X'de böyle bir şey yapmış. Burada sadık dostlarımızla oynayabileceğimiz bir oyun. Arkadaşlar biz böyle bir yer karşımıza çıkıyor. Ben bu oyunu oynamıştım ve bitirmiştim. Evet arkadaşlar, bu şeyi böyle kiraladım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Benim hayvanım nerede? Sadık dostum yani. Gerçekten nerede? Şöyle bir bakayım. Şimdi sen giyeyim, sen gel. Nasıl olacak şimdi o? Nasıl koyuluyor ki ya rengim? He, buraya koyuluyor böyle. Güzel. Oo, çok güzel. Ağaçları kırıyor.
Neyse o zaman biz ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu kadar güncelleme falan olmuş ve arkadaşlar yeni petler de gelmişti. Bir de şu moda pembesi moda gelmiş ya böyle moda şeyi güncellemesi. Burada şey böyle var. Ben alabilir miyim? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Ee, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.